Ayşe öğretmen öğrencilerinden adezyon kuvvetlerinin kohezyon kuvvetlerinden büyük olduğu durumlara örnek vermelerini istiyor. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği örnekler doğrudur? Kerim, yağmur damlasının cama yapışması. Damlanın cama yapışmasında arkadaşlar adezyon kuvveti kohezyondan daha büyüktür. Fatih, elimizi suya dokundurduğumuzda ıslanması. Elimizin ıslanması arkadaşlar yine adezyon kuvvetinin kohezyondan büyük olduğu durumda söz konusudur. Doğru söylemiş. Selim, cıvanın dokunduğu maddeleri ıslatmaması. Cıvanın dokunduğu maddeyi ıslatmaması kohezyon kuvvetinin adezyondan büyük olduğu durumda oluşur. Doğru cevabımız arkadaşlar Kerim Fatih C seçeneğinde verilmiştir. Aynı sıcaklıktaki KLM sıvılarının yüzey gerilim katsayıları verilmiştir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? K sıvısını ıslattığı bir yüzey L sıvısı ıslatmaz. Arkadaşlar yüzey gerilimi ne kadar büyükse sıvı arkadaşlar yüzeye o kadar az yapışır. K ve L'ye baktığımızda K'nın yüzey gerilimi L'den daha büyüktür. K'nın ıslattığı bir yüzeyi L arkadaşlar daha fazla ıslatır. Birinci ifademiz hatalı oldu. İkinci ifademize baktığımızda K sıvısının yüzeyine batmadan durabilen bir böcek M sıvısının yüzeyinde de batmadan durabilir. Yüzey gerilimi ne kadar büyükse arkadaşlar yüzey o kadar sağlam olur. K'nın yüzeyinde batmadan duran bir böcek M'nin yüzeyinde daha rahat bir şekilde batmadan durabilir. Çünkü M'nin yüzey gerilim katsayısı K'nınkinden daha büyüktür. İfademiz doğru olmuş oldu. Üçüncü ifadeye baktığımızda bir cismin sıvı yüzeyinde durabilme ihtimalinin en fazla olduğu sıvı M sıvısıdır. Burada arkadaşlar yüzey gerilim katsayısına bakacağız. Hangi sıvının yüzey gerilim katsayısı daha büyükse orada daha rahat durabilir. M'nin yüzey gerilim katsayısı en büyük olduğu için burada batmadan durabilme ihtimali en büyük olan sıvı M'dir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Su ve cıva dolu kaplara camdan yapılmış kılcal borular daldırıldığında sıvıların borulardaki durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar biz kılcal cam boruyu suya daldırdığımızda su ne yapar? Boruda yükselir ve su arkadaşlar şu şekilde iç bükey bir yapı alır. O yüzden A olamaz, B olabilir, C olamaz, yükselmesi gerekiyordu. D olabilir, E olamaz. Biz arkadaşlar cıvaya boruyu batırdığımızda arkadaşlar buradaki kılcal boruda cıva aşağı doğru gider arkadaşlar ve tepe şeklinde bir görünüm alır. O yüzden A doğru olamaz arkadaşlar. Burada B'de yükseldiği için yine doğru olamaz. C doğru olabilir arkadaşlar. D doğru olabilir. Ve arkadaşlar E doğru olamaz, yükselmiş. Seçeneklere baktığımızda hem su hem de cıva için doğru verilen D seçeneğidir. Cevabımız D olacak.
Balistik kertenkele yüzey gerilimi 20 santigrat derecede 0.073 Newton bölü metre olan su yüzeyinde batmadan ancak yürüyebilir. Bazı sıvıların yüzey gerilimleri tablodaki gibidir. Buna göre balistik kertenkele verilen sıvılardan kaç tanesinde aynı hızla yine sıvıya batmadan yürüyebilir? Arkadaşlar balistik kertenkelenin sıvıya batmadan yürüyebilmesi için yüzey geriliminin 0.073'e eşit veya daha büyük olması gerekir. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar civa için daha büyük, gliserin için arkadaşlar daha küçük, su için arkadaşlar 0 derecede daha büyük, amonyak için arkadaşlar daha küçük, metanol için arkadaşlar daha küçük. Bu durumda civa ve arkadaşlar 0 derecedeki suda yürüyebilir. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Ebru sanatında farklı renkteki boyalar ketire üzerine katmanlar halinde serpilir. Ketire üzerindeki boya damlaları ucu sivri alet yardımıyla sıvı yüzeyine dağıtılarak desen elde edilir. Elde edilen desen sıvı yüzeyine yavaşça bırakılan kağıdın dikkatli bir şekilde çekilmesiyle kağıdın yüzeyine geçer. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Boya yüzey gerilimi nedeniyle sıvının yüzeyinde durur. Arkadaşlar sıvıdaki yüzey gerilimi boyanın sıvının yüzeyinde kalmasını sağlar. İfademiz doğru. Boya ile kağıt arasındaki adezyon kuvveti boyanın kağıda yapışmasına neden olur. Adezyon kuvveti sayesinde boya kağıda geçer. İfademiz doğru. Boyaya şekil verirken boyanın birlikte hareket etmesi kohezyon kuvveti nedeniyle olur. Kohezyon kuvveti moleküllerin birlikte gitmesini sağlardı. İfademiz doğru olmuş. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Fatih homojen bir oyun hamurunu kullanarak içinde boşluk bulunmayan silindirik yapıya sahip K cismini yapıyor. K cismini bozup cismin tamamını kullanarak içinde boşluk bulunmayan L küpünü yapıyor. L küpünü yatay doğrultuda bir bölümünü kesip M prizmasını elde ediyor. Buna göre KLM cisimlerinin dayanıklılıkları DK, DL, DM arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar cisimlerin kendi ağırlığına karşı gösterdiği dayanıklılık orantılıdır kesit alanı bölü hacim. Düzgün yapılı cisimlerde dayanıklılık aynı zamanda 1 bölü yükseklik ile orantılı olacaktı. O zaman arkadaşlar yüksekliği cismin ne kadar fazlaysa o kadar az dayanıklı olmalı. Şekle baktığımızda bakın K'nın yüksekliği arkadaşlar L'ninkinden daha büyük. Bu durumda DL büyüktür DK olmalı. Biz arkadaşlar burada L'nin yatay doğrultuda bir bölümünü kestiğimizde yüksekliği azalmış olur. M'nin yüksekliği en küçük olduğundan dolayı M'nin dayanıklılığı en büyük olmalı. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.
Emre şekil 1'de içerisinde bir miktar sıvı bulunan kabın içerisine bez parçasının bir ucunu batırıp diğer ucunu ise boş kabın içerisinde bırakıyor. Bir süre sonra şekil 2'de boş kabın içerisinde sıvının biriktiğini gözlemliyor. Sıvının boş kapta birikmesiyle olaylarından hangileri aynı ilkeyle açıklanabilir demişiz. Birinci ifademizde bitkilerin topraktan aldıkları su ve mineralleri yapraklarına kadar taşımaları. Arkadaşlar şekle baktığımızda buradaki şekilde sıvının boş kaba geçmesinde kılcallık olayı etkilidir. Bitkilerin topraktan aldıkları mineralleri, suları yapraklarına kadar taşımasında yine kılcallık vardır. İfademiz doğru. Bazı canlıların su yüzeyinde yürüyebilmeleri. Burada arkadaşlar sıvının yüzeyinde yürüyebilmeleri yüzey gerilimi sebebiyle oluşur. İfademiz hatalı. Elimizi yıkadığımızda elimizin ıslak kalması. Burada arkadaşlar adezyon kuvveti etkilidir. İfademiz hatalı oldu. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Saf demirden yapılmış düzgün geometrik yapıya sahip K silindiri ve L küresi şekilde 2 gibidir. K ve L cisimleri ile ilgili grafiklerin hangileri doğru çizilmiştir? Arkadaşlar şekle baktığımızda her ikisinde yüksekliği aynı. Yani L'nin toplam yüksekliği arkadaşlar 2R kadarsa K'nın yüksekliği de 2R kadardır. K'nın hacmi için arkadaşlar VK taban alanı pi çarpı yarıçapı R kadardı. R'nin karesi yüksekliği arkadaşlar 2R kadar. Buradan 2 pi R küp geldi. L'nin hacmi için 4 bölü 3 pi yarıçapı R kadardı. R küp oldu. Bu da arkadaşlar 4 bölü 3 pi R küp. K'nın hacmine 2V kadar dersek L'nin hacmi arkadaşlar 4 bölü 3 V kadar yapar. O yüzden K'nın hacmi L'den daha büyük olacak. İkinci grafiğimiz hatalı oldu. Bunlar saf demirden yapılmıştı. Öz kütle, kütle bölü hacimdir. Biz buradan kütleyi çekecek olursak D çarpı V yapar. Saf demirden yapıldıkları için öz kütlesi aynı. Demek ki hacmi ile kütlesi orantılı olacak. K'nın hacmi L'den büyük olduğu için K'nın kütlesi de L'den büyük olmalı. Hacim ne kadar büyükse kütle de o kadar büyük olur. Bu durumda MK büyüktür ML olmalı. Üçüncü grafiğe baktığımızda arkadaşlar grafik yanlış çizilmiş. L'nin kütlesi daha büyük verilmiş. Dayanıklılık için düzgün yapılı cisimlerde dayanıklılık kesit alanı bölü hacim ile orantılı olacaktı. K için DK kesit alanı bakın şurası arkadaşlar pi R'nin karesi. Hacmini bulmuştuk arkadaşlar. 2 pi R küp. Pi'ler sadeleşti, R'ler sadeleşti. 1 bölü 2R geldi. L'nin dayanıklılığı için kesit alanı bakın şurası arkadaşlar. Pi R kare. Hacmi ise arkadaşlar 4 bölü 3 pi R küp demiştik. Pi'ler R'ler sadeleşti. Ters çevirdik çarptık. 3 bölü 4R geldi. K için 1 bölü 2 0.5. L için 3 bölü 4 0.75 yaptı. Yani arkadaşlar L'nin dayanıklılığı K'dan daha büyük oldu. Birinci grafiğimiz doğru verilmiş. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir.
Düşey olarak tutulmakta olan cam yüzeyinde X, Y, Z sıvılarından maksimum Mx, My, Mz kütleli sıvılar durabilmektedir. My büyüktür Mz büyüktür Mx olduğuna göre sıvı molekülleri ile cam yüzey arasındaki adezyon kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar ne kadar fazla kütle durabiliyorsa adezyon kuvveti, yapışma kuvveti o kadar büyük olmalı. Y'nin kütlesi en büyükse buradaki adezyon kuvveti en büyük. X'in kütlesi en küçükse buradaki adezyon kuvveti en küçük olmalı. Yani Y'de en büyük, sonra Z'de, sonra arkadaşlar X'de olacakmış. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir.